Merhaba değerli kadın. Bugün gün senin günün. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Öncelikle günün kutlu olsun. İyi ki varsın diyerek başlamak istiyorum. Kadın, sesinde nezaket, naiflik, bir o kadar da güç taşıyan güzel varlık. Kadın nedir denilse yüzlerce cevap sunar herkes. Kadın insanın özüdür demek yeter oysaki. Tarifin yapılmaz ama değerini destanları anlatır. Tarih boyunca toplumda en değerli varlık olarak bilinen yalnızca kadındır. Kadının naifliği, zarafeti kadar her şeyin üstesinden gelen halleri vardır. Bütün tezatlıkları üzerinde toplar kadın. Toplayıcı, düzenleyici, huzur verici yanı kadar vatanı için, sevdikleri için her şeyi yakıp yıkan kudreti vardır kadının. Kadın her şeydir. Kadın isterse, kadın severse, kadın her şeyi yapabilir. Değil midir ki vatan elden gitmesin diye cepheye koşan Nene Hatun? Değil midir ki incecik bedenlere sirayet eden o güç ve daha niceleri? Ezelden beri anlatılmış varlığın, kıymetin, ezelden ebede sürecek görkemin. Yuvayı dişi kuş yapar demiş atalarımız. Bir diğer taraftan seslenmiş başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürüklenmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Bir diğer yandan son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa seslenmiş ümmetine, kadınlar hakkında Allah'tan korkunuz diyerek kadına kalkmayan eli, kadına güzel söz söyleyen dili, kadına kıymet veren eşi övmüş. Sözün özü ezelden ebede sürecek sana bahşedilen değer. Sen kadın olduğunu unutmazsan eğer, sen hayallerini daraltma yeter ki. Sen kadın olarak değerini bilirsen ve istersen her şeye güç yetirebilirsin. Kadın senin adın, kadın senin şanın, kadın senin ünvanın, kadın senin hissiyatın. Özünü sev, özünle yaşa. İyi ki varsın diyerek sonlandırıyorum satırlarımı. Günün kutlu olsun. Sizlere armağan ediyorum değerli velilerim. Hoşça kalın.